Hepsi tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lynx'i nasıl yendiğimi anlatacağım size. Şimdi o sıra kaydı alamadım. Şimdi ben dedim ki şuraya gelelim, göstereyim size. O sıra dedim ki lan bir maç atayım, nasıl olsa yenemem ilk de tekte falan. Sonra tekte hiç round kaybetmeden yendim ben bunu. Nasıl yendim ben de bilmiyorum. Kaydı alamadım orayı, bekleyin, nerede o? Aşağılarda olması lazım. Şans değil değil mi? Tamam, alacağım onları. Ha, şans değil bakın. Bu. Birinci öyle yaptım. Şimdi tekte hiç round kaybetmeden hemen aldım mavi mührü. Kolaydı. Şunlar gelmiş. Aga şunu mecbur tılsımlattı bize bunu. Ekipmanı al. Hadi bu da olsun da. Gideceğiz, dalacağız sonra. Şu anda Hermit'in olduğu bölgedeyim. Şöyle size de göstereyim. Bakın şu anda normal olmuş. Bakın buraya tamamladım, buraya. Şu şey olsun zaten. Tamam. Şu imkansız zaten. Buradan 4 maç kazanırsak. Gene mi bu lan? Ya elimde de en sevmediğim silahlardan biri var. Ulan arkaya başka müzik bulamadınız mı da bunu koydunuz ama. Tamam. Normal modda olduğu için kadifeyi kolay aldık da şu elimdeki silah bırakmam lazım. Çok kötü, çok acayip böyle berbat bir silah. Neyse böyle daha iyi. Lan bıktım senden de ya. Elimizde tüfek. Tüfeğin içinde fişek.
Lan nasıl? Abi hem arkadaki müziği sevmiyorum hem bizim silahımızı sevmiyorum ben. Aga ben vursaydım acayip vuracaktım da. Görüyor musunuz arkadaşlar? Silahın berbatlığını. Bak bak bak, vurulmuyor silahla. İşte böyle. Kafatasını adamın kafatasını derler. Ha, artık bunlardan gelecek. Büyü basmamız için. Kafatası kırıcı. Ananı avradını. Çok güzel teklif. Ben o teklife bir ara bakarım. Hayır. Sonra. Reklam. Ha tamam. Lan ok. Şu anda zormuş galiba. Aga şu gün batımı ne zaman şey gelecek? O gün batımı şeyi gelse de şöyle bir patates etsek şunları. Parmaklarını uçladım. Şanslı. Benim karşımda olduğu için pek şanslı değil ama silah kötü. Abi şunun yerine bak. Şu katanam var ya benim. Onu alsam şu an felç etmiştim bunları. Abi vurmuyor silah, vurmuyor. Görüyor musunuz? Abi benim acil silah değişmem lazım. Şu hayvan.
Çok iyi vurdum. Vallahi var ya çok zor yani. Zar zor aldım. Çüş lan. 200. Tamam. Abi çok zor da olsa almayı başardık yani. Zordu. Şimdi ılgında galiba. Ya da zor da bilmiyorum. Aa, ılgında. Ya gene mi reklam? Tamam. Şu reklamları da kapattıracağım ha. Ha, kafatası kırıcıyı alalım. Bir elmas. Bir zümrüt. Neyse işte. Elrand'da. Şimdi oha cellat. Cellat 36. Shadow Fight. Abi bununla bak şununla ben oynasam. Bak şununla oynasam daha fazlaydı aga. Bunları yükseltmek de çok para mı? Pahalı. Mesela 8'de ben bunu alacağım. Mesela bak bu iyi. Bak şu zaten benim favorim aga. Baston. Bastonla aga. Baksana da baston. Bastona bakın şimdi. Gördünüz mü? Bastonu çok seviyorum. Sonda Gaddar Tırpan var. Gaddar Tırpan acayip iyi bir şey. Şurada şu var aynen karga zehri. Burada da bir tane miğfer vardı az önce gösterdiği, neydi o? Ha, bu galiba. Aynen. Aynen böyle bunlar. Bunu kullanmam da. Buradan şu güzel bak mesela. Bu değil lan. Bu mu? Yani güzel gibi de pek beğenmiyorum. Şunları yükseltelim hemen. Şöyle bir 7'ye alırsak.
2 dakika sonra geliyorum arkadaşlar. Şuna yükselsin, geliyorum. Bu arada arkadaşlar onlar yükselirken geliyorum sesim. Onlar yükselirken size onu nasıl yendiğimi göstereceğim Lynx'i. Şimdi şu şeyleri bir kuşanayım, Lynx yendiğim eşyaları. Bu. Bu. Bir de bu. Şöyle gelelim. Okay, Lynx'te şimdi görmez olduğunda hep bu hareketleri yapın. Tamam mı? Bir de şöyle şöyle. Göremiyoruz ya. Gördüğünüz anda da böyle. Şöyle ters de koyabilirsiniz. Ben şu kılıcı çok seviyorum ya. Ama çok taş istiyor çıkartmak. Bakın şimdi. Aynen böyle şekilde işte tekme tokat. Ama görünmez olduğunda aşağıdan aşağı çift tekme yapın. 30 saniyeleri var bunların da. Burada ne var lan? Bunların ne olduğunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şu sandıklara falan baksanıza şuna. Şuna ya da. İçinden en fazla yani ne çıkabilir ki yani? Bu kadar yüksek taşa satıyorlar. Bunlar falan mı çıkıyor acaba? Heh, tamam, yükselmiş bunlar. Tamam, bunun 4 saniyesi, bu yükselmiş. Bu da yükseldi. Miğfer'in 4 saniyesi var. İşte biz gelene kadar o da yükselir. Ezan okunuyor. Ezala ezala. Tamam. Bu maçı da alırsak galiba şey oluyoruz, yükseliyoruz. Kavgacı. Ona kadar kavgacı şimdi. Ha, elindeki silah baksanıza mesela. Çok zayıf silah. Hiç sevmiyorum. Ama bu ibine bunu iyi kullanıyor. Ayağa kalkak ben ezan oku. Bak silahlarımız aynı. Oy. Ne koydum be? Oğlum ne yapıyor lan bu? Güzel. Aga adama ne vurduk ha? Adamın silah düştü. Bir tane daha ünvan geldi. Üstünlük mü? Üstünlüktü galiba.
Vur oğlum daha fazla. Güzel. O kılıç şeyi de gelmişti ya. Kılıç darbesi. İki de buradan geldi ve galiba yükseldik. Değil mi? Yükselmiş olmamız lazım yani. İnşallah yükselmişizdir. Evet, yükselmişiz. Üstünlük. Gölge bana inanılmaz. Gücü dünyanın en güçlü kanadı. Tutulma güneşi. Aa, güneş güneş güneş. Evet evet evet. Bu kim oğlum ya? Gene de dövüşeceğim. Ilgında da olsa ben bu herifle dövüşürüm öyle. Geçen de bir tane moruk gelmişti yani, böyle bir saçları beyaz, böyle bir mum çakulu. Jackie Chan gibi ama. Bu da onun gibi bir şey galiba. Buna kaybedebilir çünkü bunların zorlukları ılgın diye biliyorum. Elimizdeki silaha bak bir de. Yani yeneceğim varsa da ben bunu yenemem ki zaten. Bak bak bak. Nasıl vuruyor, nasıl vuruyor. Bak oha. İmkansız mı lan bu? Nasıl bu kadar vurabiliyor? Adam biz savunmadayken bile ne kadar vurdu. Çüş lan. Çüşledi adam bizi. <laughs> Oğlum hile. Ya verin bana katanamı ya, verin. Ver. Ok. Bak gel mağazaya, verin bana katanamı. Ok.
Yürü git. Ya oğlum. Tamam, reklam bitti şimdi. Bakın buraya alınca. Lan tamam bir dur ya. Bakın görüyor musunuz? Bak, bakın. Bunlarla falan müsabaka yapabiliyoruz. Onu bir daha yenersem kılıcını alabiliyorum işte. Bunlarla daha yapamıyorum şu anlık. Bunların ikisi zor daha. Şu kılıcı bir değişeyim artık ya. Nalet gelsin. Şu kılıcı. Sipariş etmeyiz herhalde bu kadar şeyi. Nasıl bu kadar pahalı lan? Oğlum nasıl bu kadar pahalı bunlar? Diğerine devam mı etsem bunu acaba? Bu da daha pahalı ki. Arkadaşlar ben bir el bir şey girip geliyorum yani. Para alıp geliyorum hayatta kalmadan. Oğlum zaten bizim reklamdan gelen paramız varmış ki. Ya direkt satın al. Bak gene. Heh tamam, oh lan, buna reklam var mı lan, çok şaşırdım. Tam bu güzeldir araya. Şimdi Hermit'in ilk rakibiyle dövüşürüz. Tamam bunu alalım. Başka bir şey var mı? Ha, ben de diyorum bu niye olmuyor bu hareket? Adamlar bize hep dirsek atıyordu. Diyorum bizde niye yok? Tamam mı kılıçlarımız falan filan? Tam bu tamam, bu tamam. Bunlar da 8 olacak da bu da olmadı. Tamam ya, bence böyle alırız. Kendimize güveniyorum ben. Bize güveniyorum. Ne kendimize, bize. Ben gerçek seçilmişim. Hermit'in öğretilerine değen tek kişi. Bunu kanıtlayacağım ve sonrasında kendi okulumu açacağım. Kendini yenilgiye hazırla. Bu kim oğlum? Dragon mu nedir? Şu Buffalo, şu peygamber devesi. Diğerlerini hatırlamıyorum ama bu Dragon. Diğerlerinin bir tane daha vardı. Onun da değişik bir ismi vardı. Diğeri de Hermit zaten. Hermit bir yıldırım çakıyor. Abi o yıldırımı var ya. Yani nasıl söversin? Bak bak şu şeye bakın. Ben zamanda Titan'ı sadece bu hareketi yaparak yenmiştim. Bak. Hemen hilelik ha. Evet arkadaşlar, şimdi kesin biri gelecek. Anne videodayım ben.
Bayağı güçlü hareket yani. Annem de yaptıysan Cuma'ya gideceğiz o yüzden yani. Ya. Evet. Gördüğünüz gibi Dragon almak bu kadar basitti. Bayağı da parayla XP verdi ha. 1000 ile 2000 liradan fazla verdi. Beni yendiğine inanamıyorum. Hermit buraya hiçbir şeysiz geldi ve doğadaki en iyi dövüş okulunu inşa etti. Belki de kendi okulumu açarsam öğrenmem gereken ders tezahüdür. Tezahü ne? Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da yazabilirsiniz. İşte belirtebilirsiniz bazı şeyleri. Dersiniz bunları niye böyle yaptın, bunları niye böyle yapmadın falan. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.